Merhabalar. Şimdi yapılandırmalarımıza başlayalım. Birkaç tane yapılandırma yapacağız. Hemen ardından artık yavaş yavaş frontend tarafına geçeceğiz. Ee, yapılandırma yapacağımız kısım öncelikle CORS yapılandırması olacak. Ee, ben ilgili kısım için hemen bir tane branch oluşturdum. Siz de bunları çekebileceksiniz. Ben birkaç tane CORS, öncelikle bir CORS yapılandırmamı yapıp sonrasında SignalR tarafında en azından temel işlemlerimi yapmayı planlayacağım. Peki hemen isterseniz core yapılandırmasını şuraya ekleyelim. CORS yapılandırmasını şurada gerçekleştirelim. CORS yapılandırması için bana bir tane CORS policy name, böyle ortak kullanabileceğimiz CORS policy adında bir şey oluşturuyorum. Hemen gördüğünüz gibi CORS içerisine ekledim. Bütün orijinlere, metotlara ve header'lara izin verdim. Bununla bitmiyor tabii ki. Use dememiz lazım. App.use CORS. Yalnız tabii ki şurada CORS name diyerek de CORS policy name diyerek de yukarıda kendi ismiyle verdiğim arkadaşı, bakın yani CORS policy'yi burada da kullanmış oldum. CORS policy name'i kullanmış oldum. Güzel. Bunun dışında nelerimiz var? Şimdi şu kısma dikkat edin arkadaşlar. Hemen app builder builder nokta build'ın hemen altına yazdım. Burası önemli. Eğer authorization gibi şeylerin altına yazarsanız burada problem çıkarıyor. Şimdi çıkaracak olan arkadaşımız aslında chat hub'ımız. Peki hemen SignalR chat hub'ımızı eklemeye başlayalım. Şimdi Solution Explorer'ımı açıyorum. Solution Explorer'ımda chat app'in içerisine bir tane chat hub oluşturacağım, koyacağım. Şöyle bir class diye seçtim. Chat hub şeklinde koydum arkadaşlar. Chat hub'ımız burada yer alıyor. Tabii ki bu chat hub nereden türeyecek? Hub adındaki SignalR paketlerinden türeyecek. Şöyle hub dediğimde bakın Microsoft A S P nokta net, .NET Core şeklinde bize A S P nokta NET Core SignalR Hub şeklinde hazır bir şekilde getirdi. Şimdi bunun hazır birkaç tane kısmı var. E, mesaj gönderme kısmı var. Tabii ki biz gruplar için ya da bir kullanıcı için, hepsi için mesaj gönderme işlemlerine bakacağız. Bir de override ile bize sunulmuş olan bazı metotlar da var. Mesela on connected async dediğimiz kısım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi tabii ki public yapalım. Public yaptıktan sonra override async task diye bize connected async olduğunda bu arkadaşımız e, kim caller ettiyse, tabii ki all değil de caller yapana. Yani all neden kullanıyoruz? Bunun amacı ne? Bunun amacı şu. Client'ları, bütün client'lara şurada all derseniz bütün client'lara gönder. Şurada eğer Caller derseniz bu çağrıyı yapan kim ise, yani buradaki connection'a kim bağlanmaya çalışıyorsa ilgili arkadaşa gönderir. İsterseniz grup ya da user gibisinden şeyleri de seçebilirsiniz. Yani grupları ya da user'ları ya da others'ları, hani şu kullanıcının dışında ya da bu grubun dışındaki bütün kullanıcıları seç de diyebiliyorsunuz. Bu SignalR'ın kendi özelliklerinden birisi. Peki caller dedim, ilgili arkadaşa, yani bu çağrıyı yapan connection olmaya çalışan arkadaşa bu bilgiyi gönderiyorum. Kendisi bize context'in içerisinde, bu context yine SignalR içerisinden geliyor. Hub context içerisinden geliyor. Bakın, hub caller context adında bir şey şu hub'ın içerisinden geliyor. Bunun içerisinde connection I D'yi ilgili arkadaşa göndereceğim ki o bağlantı yaptığında onu ne yapsın? İçerisinde tutsun. Sonuçta bu connection I D'ye ihtiyacımız var. Hatırlarsanız user'lar içinde bir connection I D'leri oluşturmuştuk. Ee, onları onun içerisinde kaydetmeye çalışacağız. Ya da en kötü client'larımızın içerisinde tutacağız. Peki bunun dışında nelere ihtiyacımız var? Mesela public async task dedim. Send message to all diyelim. Herkese gönderen. Böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Tabii ki şu an ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum ama elimizde yazalım. Hangisini kullanacaksak onları kullanacağımız kısımları ileride belirleyeceğiz. Yine bir şeye ihtiyacımız var. Neye? Mesela user'a mesaj göndermek istiyoruz, değil mi? Send message to user. Herhangi bir user'a mesaj göndermek istiyoruz. Bu gibi durumda ne yapmamız lazım? Böyle bir şey yazmamız lazım. Client, clients'lardan connection I D. İstersem connection I D'yi gönderebilirim. User da diyebilirim. Önemli değil. User diye kastettiğimiz şey aslında burada connection I D'dir. Öyle düşünebiliriz. Burada bütün herkese gönderiyorum ama burada bir client'a gönderiyorum. O yüzden bir user'a göndereceğim. Şurada user diyebilirim arkadaşlar. Tabii Copilot'ımız kendisi tamamladığı için bazı konularda sıkıntı çıkabiliyor. Bizim de hatamız olursa bunları tabii ki düzelteceğiz zamanla. Burada bir şeyler oldu. Heh. Send async dedik. Bir de gruba gönderme kısmımız var. Public async task dedik. Send message to group diyeceğiz. Yine neye ihtiyacımız var? Grubun connection I D'sine ihtiyacımız var. Şöyle string mesaj diyeceğim. Tabii ki string mesaj diyorum ama bunun içerisinde aslında bir JSON objesi de stringify hale getirilmiş bir JSON objesi de taşıyabilirim. Onun şu an için bizim için bir önemi yok. Onu ne yapabiliriz? İleride serileştirebiliriz de. Peki bunu yaptık. Bununla işimiz bitmiyor. Tabii ki bunların hepsini Program C S içerisinde de belirtmemiz lazım. Program C S tarafına geldiğimde ilk yukarıda hemen SignalR'ımı kullanacağımı söylüyorum. Servislerim arasında SignalR'ı eklemesini istiyorum. Diyorum ki Builder Services Add SignalR diyorum. Güzel. Bunu yaptık. Add SignalR dedikten sonra artık routinglerimizi de buna göre ayarlamamız lazım. Çünkü işin içerisinde bir tane ne gelecek? Artık e, chat hub gibi bir şey gelecek. Yani şu chat hub'ı dışarıdan kullanabiliyor olmamız lazım. Bunu da artık routinglerime eklemem lazım. Routinglerimde şunu artık kullanamam. O yüzden bunu kaldırıyorum. H T T P S redirection varsa şu an kullanmasın. Önemli değil. H T T P ile işime devam edeceğim. Peki ardından şunu diyebilirim. App use endpoints diyeceğim. Endpointlerimi buradan belirteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi map controller dedikten sonra chat hub, e, chat hub hub'ımız burada. Chat hub'ımız. Hemen ardından da yani ilk başta map controller'larımızı buna dikkate alacak. Bunu dikkate alacak. Sonra da endpoints map hub kısmını alacak arkadaşlar. Güzel. Bunu da yaptıktan sonra chat hub'ımıza içeriden bağlanmamız gerekecek. Bol miktarda içeriden bağlantı gerçekleştireceğiz. E, çünkü biz şunu tasarlıyorduk hatırlarsanız. Mesaj bir mesaj gönderildiği zaman, bir user mesaj kullan gönderdiği zaman, yeni bir mesaj eklediği zaman, belki bunu burada yaparız, belki başka bir yerde yaparız, önemli değil. Burada yeni bir tane gönderdiği zaman ilgili gruba mesaj kaydedildiğinde bu ilgili grubun connection I D'si ile birlikte hub'ımıza gidip mesaj atmamız gerekiyor. Birebir mesajda da belki user tarafında yaparız ya da mesajları belki ayrı bir yerde kullanırız. Hani mesaj controller'ın dışında burada temel işlemlerimiz var. Ama e, mesaj gönderme kısımlarını ayrı bir yerde yapabiliriz. Güzel. Ben bir yerde chat hub için controller oluşturup onu kullanmayı düşünüyorum. Ama routinglerim düzgün çalışıyor mu diye şöyle bir bakmak istiyorum. Bir de projemiz derlensin bakalım. Bir problem var mı? Evet, burada bir problem varmış gibi görünüyor. Endpoint configure must be added to request. Evet, bunu kullanmadan önce routing kullandığımızı belirtmemiz lazım. Şöyle app nokta use routing dememiz gerekiyor ki şu arkadaşımızın endpointlerin kullanılması gerekiyor. Hani tek başına bu use endpoints'ler yeterli değil. Öncelikle dememiz lazım ki app use routing, yani routinglerimizi öncelikle kullan. Bir routing kullanacağımı söylüyorum. Hemen ardından da endpointlerim ve map controller, controller ismi neyse ona göre ayarla. Ardından da chat hub'ımı da ayrı bir endpoint olarak burada şekillendir diyoruz.
Bazen farklı uygulamalarda da chatapp içeride olabilir. İlla ki içeride olması gerekmiyor. Yani farklı bir şeyin içerisinde de olabilir. Gördüğünüz gibi çalıştı. Güzel. E, istediğim buydu zaten. Yani veri tabanım falan da çalışıyor. Yani Docker'da çalışıyor. Buna dikkat edin. Bakın, invalid username or password. Yani endpointlerimde herhangi bir sıkıntı olmadı. Burada rahatlıkla onları çalıştırabiliyorum. Şimdi benim içeriden bu chat hub'a bağlanıp mesaj göndermek istiyorum. Bunun için bir tane controller oluşturacağım. Buna da hub controller diyebilirim. Tek amacım buradaki tabii ki testlerimi yapabilmek. Onun dışında bir amacım yok. Şuradaki hub controller için başka bir amacım yok. Hub controller dedim. Enter'a bastım. Kendisi oluşturdu. Gördüğünüz gibi bu bir yine controller'dan türeyecek. Ardından tepesine Route A P I controller'ı ekledim. Güzel. Şimdi connection sağlayacağım. Connection ile helpers koyalım. Yapmak istediğim şey bağlantıları bunun içerisinde kullanacağım gönderme işlemlerini ya da connection'a bağlanma işlemlerini e, burada halletmek istiyorum. Bunu bir abstraction haline getireceğim. Yani daha öncesinde de yaptığımız gibi private read only I SignalR connection diyeceğim. Buradan türetmek istiyorum. SignalR connection. Aynı zamanda dependency container'larım arasına da koyup bunu enjekte etmek istiyorum. Her yerden kullanmak istiyorum. Bunu da çok uzatmıyorum. Hani servislerin içerisinde de alabiliriz ama e, servislerin içerisinde bazı şeyleri kullanamayabiliriz. O yüzden helpers'ın içerisine direkt yazdım. Böyle bir interface'imiz yok. Hadi oluşturalım. Hemen bir interface diyorum. iSignalR connection dedim. Bunun içerisinde bize hub connection döndüren ve sonuçta connection'ı geri döndürmesi gerekiyor. Start connection dediğimiz bir yapıya ihtiyacımız var. Hub connection'ımız tabii ki SignalR içerisinden geliyor ama bu SignalR paketini biz henüz yüklemedik. O yüzden burada görünmüyor. Önceki gördüğü SignalR kısmı aslında e, şuradaki program C S içerisinden geliyordu. Onu hızlıca gördü. Hatta hub'ı da burada gördü ama Microsoft A S P nokta NET Core SignalR Hub'dan gördü. Biz bunun paketini, Hub Connection'ı görebilmemiz için başka bir paketini ne yapmamız lazım? Yüklememiz lazım. Bu paket SignalR Core şeklinde geçiyor. Yani şöyle hemen gösterelim. Add NuGet Package dedim. Ardından Microsoft A S P nokta NET Core SignalR. SignalR'ın içerisinde Client şeklinde olması lazım. Şöyle bir enter'a basalım. Neler geliyor? Client core'dan ekleyeceğiz. Şunu eklemeyi bir deneyelim. sekiz sıfır altı son halini yükledim. Kaydettim, kapadım. Bakalım bunu görebiliyor muyuz? Evet. Artık bunu görebiliyorum. Paket yükledim. O paketi şimdi burada kullanabilirim. Bana bir hub connection dönsün ki dönsün ki o kullandığım kısmı ne yapabileyim? Hani start connection, bir connection başlatmam gerekiyor. Bu connection başlatma işlemlerini client taraflarında da yapacağım. Client'ın JavaScript framework'leriyle yapacağım. Ee, o yüzden burada da aynı mantığı yapıyorum. Amacımız test etmek. Yani ileride kullanacak mıyız? Evet, kullanacağız. Bize bir de şöyle bir metot lazım. Is connected. Connected olmuş muyuz, olmamış mıyız? Öyle bir şeye de ihtiyacımız var. Şimdi yeni bir tane class yaratıyorum. SignalR Connection adında. Bunu da tabii ki iSignalR Connection'dan türetip burada onları teker teker yazacağım arkadaşlar. Peki connection yaratırken nelere ihtiyacımız var? Önce her iki taraftan da kullanabilmemiz için şurada bir hub connection'a ihtiyacımız var. Onu burada yazdım. Onu burada da kullanacağım. Ardından şunu diyeceğim. Bize bir host info'ya ihtiyacımız var. Bu host info aslında bizim bu uygulamamızın ta kendisi. H T T P localhost elli iki kırk altı olması lazım bende. Çalıştırdığınızda hatırlarsanız, şöyle çalıştırayım isterseniz. Return null diyelim şu an için. Nereden alacağımızı, bu bilgiyi nereden alacağımızı söylüyorum. Bakın şurada elli iki kırk altı, localhost elli iki kırk altı. Bunu deploy ettiğinizde, yani bir web sitesine yüklediğinizde de oranın ismini buraya yazmamız lazım. Tabii bunu app config içerisinden de yönetebiliriz. Ya da içeriden kendisine parametre olarak da gönderebiliriz kullanacağımız yerde. Start connection'ı yapacağımız yerde H T T P context içerisinden portu, şuradaki localhost'u, portu, e, bu bilgileri alıp ne yapabiliriz? Buraya parametre olarak gönderebiliriz. Ama amacımız bu olmadığı için o konulara çok fazla girmeyeceğim. Şimdi diyeceğim ki connection null'dan farklıysa, bunu alt çizgi yapmışız, çok da önemli değil. Connection'ımız null'dan farklıysa ve connection'ımızın durumu arkadaşlar hub connection state'lerden connected ise return connection diyeceğim. Yani şuradaki connection'ın ta kendisini geri göndereceğim ki Şimdi connection'ı start edeceğimiz için tekrardan bir start işlemine tabi tutmayalım kendisini. Şimdi burada Connection Builder ile yolumuza devam edeceğiz. New Hub Connection Builder diyorum. U R L'i kendisine söylüyoruz. Host info slash chat hub şeklinde chat hub şeklinde kendisine belirttim. Burada bazı parametreler girebilirim. Mesela with keep alive interval time span from days. Mesela bir gün boyunca canlı kalsın istiyorum bağlantım. Server timeout'umuzu uzatabiliriz. Ayarlamalar yapabilirsiniz burada. Ben yine bir day yapacağım. Bir gün yapacağım. Ardından da bağlantı koparsa otomatik reconnection yapsın istiyorum arkadaşlar. Build dedikten sonra artık connection nesnemiz, bakın hub connection tipinde bir connection nesnemiz oluşuyor burada. Ardından bu arkadaşı start edeceğim. Bir de şunu diyeceğim, eğer connection'ımızın tipin durumuna yine bakabiliriz. Şurada connection'ımızın durumu connection durumlarından disconnected ise bu arkadaşı başlat diyebilirim. Güzel. Await yazacağım. Sonra wait yazmıyorum. Tabii bu arkadaşımızı o zaman asenkron olarak işaretlememiz lazım. Değil mi? Connection start async şeklinde bırakabilirim. Evet. Connection start async şeklinde bıraktım. Ardından da her durumda connection'ı bize bir geri dönsün. Buradaki yaptığımız şey kabaca aslında bağlı değilse yeni bir tane oluşturmak, bağlıysa mevcut olan arkadaşı geri göndermek. Temel olarak yaptığımız şey bu. Is connected durumuna bir bakacağız. Bunu tabii ki property olarak da kullanabilirdik. Şunu diyebilirdik ki connection'ımız null'dan farklıysa ve connection state'imiz connect'ten connected ise is connected bize true olarak dönsün dedik arkadaşlar. Bir hatamız olursa yine üzerinde düzenleme yaparız arkadaşlar. Güzel. Peki bunu nasıl kullanacağız? Artık bunu e, abstract hale getirdiğimiz için artık bunu istersek bunu şurada bir yerde servislerimizin arasına yazabiliriz. Services add singleton olarak kullanıyorum. Çünkü bir kez kullanacağım. Bir kez oluşturursun o nesne, bir kez oluşturursun isteyeceğim. Her seferinde o nesnenin oluşturulmasını istemeyeceğim. O yüzden singleton kullandım. Hub Controller içerisinde de artık bunu kontrole başlayabilirim arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Private, bakın artık görmeye başladı. Bunun için hemen bir tane constructor oluşturuyorum. Güzel. H T T P post ile basit bir şeyler alalım. Çok önemli değil. Start connection demeyeceğim. Tabii ki public Async I task diyelim. I action result post. Geriye ne döndüğünü şu an bizim için bir önemi yok. Yine burayı test etmek için bağlanabiliyor muyuz diye test etmek için bakacağız. Yani ileride buraya sık sık geleceğiz tabii ki. Sık sık geleceğiz. Diyeceğiz ki var connect connection SignalR connection start connection. Bakın artık burada bunu kullanabiliyorum. Değil mi? Start connection dedim. Bakın burada connection nesnemiz, connect nesnemiz var. Ardından da şimdi bunu çağırabilmem için öncelikle hub connection'ımıza erişmemiz lazım. Onu da connect nesnesiyle erişiyoruz. Ardından da connect deyip invoke async diyeceğim. Invoke async dediğim şey, bakın send message message to all dediğimiz arkadaşımız. Yani chat hub'ımıza gelirsek bu arkadaşım. Buna mesaj gönder diyorum. Peki şunlara birer breakpoint koyalım. Test ederken buralara düşüyor muyuz, düşmüyor muyuz bir görelim istiyorum. Ardından da return OK diyebiliriz. Çok önemli değil ne döndüğümüz. Yine diyorum bu test amaçlı var. Çalıştıralım bakalım her şey yolunda gidiyor mu? Bakın A P I Hub'a ne gönderdiğimin önemi yok. User dedim. Mesela gönderdiğimi görebilecek miyim? Execute etmeye çalışıyorum. Breakpoint'e düştük sanırım. Evet. On connected'a düşmüşüz gördüğünüz gibi. Adım adım gidelim. Bakın connection I D'miz oluşmuş mu? Bakın oluşmuş. Kendisi bize bir connection I D vermiş. Yani bu hub'a kim bağlanırsa ilgili kişiye bir connection verecek. Şurada connect bölümüne bakarsanız içerideki özellikleri falan da görebilirsiniz. Bakın send message to all. Öncelikle connect oldu. Connect olduktan sonra send message to all kısmına geldi. Bakın bireyler user. Benim içeriden gönderdiğim o arkadaşı da buradan alıyor. Buraya gönderiyor. Yani bunu nereden almıştık? Biz controller'ımızdan almıştık değil mi? Mesajımızın içerisinde gelmişti bu. Kendisine mesajı burada admin olarak gönderdi. Tabii ki test amaçlı kullanıyoruz yine. Bir bakalım gerçekten orası admin mi? Evet, kullanıcı olarak da admin geldi. Ardından bunu herkese iletecek arkadaşlar. Güzel. Tekrar execute ediyorum. Bakalım nerelere düştü. Bakın bu sefer connected olmaya çalışmadı gördüğünüz gibi. Zaten connected kendisi. Mevcut bağlı olduğu için yapmayacak. Bakın güzel bir şekilde çalıştı. Bundan sonra yapacağımız şey, testimizi yaptık. Demek ki herkese gönderebiliyoruz. Bundan sonra artık yavaş yavaş e, frontend tarafına geçeceğiz. Frontend tarafında e, bölümlerimizi ayarlayacağız. Görüntülerimizi ayarlayacağız. Ön yüzü ayarlayacağız. E, orada bir login işlemi gerçekleştireceğiz. Login'den sonra chat sayfasına gittiğimizde, chat sayfasına girdiğimizde kullanıcı öncelikle buraya gelecek. Connect olacak. Connect olduktan sonra kendisine caller eden kişiye, bakın çağıran kişiye Ben kendisine connection I D'yi tekrar göndereceğim. Connection I D'yi aldıktan sonra da onu kendi içerisinde tutacağım. Ee, eğer kullanıcı hala connect ise, connected durumdaysa tekrar bağlansın istemeyeceğim. Çünkü tekrar bağlanırsa bu sefer hub'ımız ona tekrar bir connection sağlayacak. Yani connection start dediğim zaman, connection'ımızı start et dediğim zaman aslında kendisi yeni bir connection I D kendisine teslim ediyor. Bunu her seferinde yapsın istemeyeceğim. Bunu her chat sayfası refresh edildiğinde istemeyeceğim. Bunu her mesaj gönderirken yapılsın istemeyeceğim. Peki burada yaptığımızda, Hub Controller'da yaptığımızda artık bir mesaj gönderdiği zaman, kullanıcı bir mesaj gönderdiği zaman da kullanacağız. Bunları yapılandırmaya e, sonraki aşamalarda gireceğiz. Çünkü öncelikle görsel tarafları biraz ayarlamamız lazım. E, giriş yapmamız lazım. Giriş yaptıktan sonra kendisine bir connection I D'yi kaydetmemiz lazım. Hemen ardından belki kullanıcıları filtreleyebilecek bir kısma ihtiyacımız var. Yani backend tarafında işimiz bitmiyor. Aslında backend tarafında işlerimiz epey var. Ee, bu sadece temel kısımları yapmış olduk. Düzenlemelere ihtiyacımız olacaktır tabii ki. Onu da yeri geldiğinde ne yapacağız? Konuşacağız. Peki, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.